Bırakın son yılları, tüm zamanların en çok beklenen oyunu G T A altı. Tüm oyun otoriterleri bu oyunun A A A A A olacağını söylüyor. Peki nedir bu A A A A A? Gelin önce hep birlikte buna bir göz atalım. Dostlar, G T A altı oyun dünyasında öyle bir noktada ki çıkmadan bile oyun dünyasında bir sürü eleştiri ve bir sürü yorum gelmiş durumda. Hatta şöyle ki analistler oyunun çıkışından altmış gün içerisinde yedi milyar dolarlık bir satış başarısı yakalayacağını daha şimdiden konuşuyorlar. Toplamda ise kısa zamanda da on milyar dolara ulaşacağı söyleniyor analistler tarafından. Peki bu oyun kalitelerinde verilen bu A değerleri ne demek? Buna bir göz atalım. Daha doğrusu bunu örneklerle açıklamaya çalışalım. Dostlar, şimdiye kadar üç A oyunlar vardı. Yani kalite olarak, satış başarısı olarak, bütçe olarak, ekip büyüklüğü olarak değerlendiriliyor bunlar. üç A oyunlar vardı. Buna mesela Assassin's Creed örnek verebiliriz. Fakat oyun otoriterleri Red Dead Redemption ikiye, bu da bir Rockstar oyunu, dört A olarak değerlendirdiler. Hem bütçe olarak hem satış başarısı olarak. Fakat şimdi G T A altı için beş A olarak değerlendiriliyor. Hem bütçe olarak hem ekip büyüklüğü olarak hem oyun de oyunun kalitesinin, haritasının devasa büyüklüğü ve oyunun içerisinde aslında birçok oyun türünü barındırmasından kaynaklı ve ayrıca oyunun hem ölçeği hem de kültürel etkisinin bugüne kadar çıkan hiçbir oyunla karşılaştırılamayacak kadar büyük olduğu sebeplerden bir tanesi daha. Ayrıca G T A altının etkisi sadece açık dünyada değil. Mesela oyunlar kategorilere ayrılır ve her kategori kendi pazarındaki diğer aynı kategorideki oyunlara etki eder dostlar. İşte G T A altı böyle değil, tüm kategorilerde etki ediyor. Mesela diğer oyun firmaları G T A altı çıkacağı zaman kendi çıkış tarihlerini erteliyorlar satış başarılarını engellememesi için. Bu hareket neden yapılıyor? Çünkü herkes biliyor ki G T A altı çıkacağı zaman o dönemde sadece herkes G T A altı konuşuyor olacak ve o hype bitmeden diğer oyunlara hype dönmeyecek arkadaşlar. Bu son söylenti için söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de yorumlarınızı, düşüncelerinizi lütfen videonun yorumlar kısmından belirtin dostlar. iki bin yirmi altıda tarih net olmasa da oyunun geleceği söyleniyor. Tekrardan bir ertelenme söz konusu olmazsa hep birlikte heyecanla bekliyor olacağız. Bu tarz içeriklerden hemen haberdar olmak için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.